Evet, Kabidos bisiklet turumuz başladı. AFAD'a gidiyoruz. Burada dört kişiyiz. İleride yoldan katılacaklar da olacak. Bakalım kaç kişi olacağız. Hemen hemen hemen. Roman olur yazsa. Aman aman aman. Aman, aman, aman. Çek. Heh, gördüm. Sonlarımız. Hazırlan. Haydi.
Evet, ekibi iki kişi daha ekledik. Ekibimiz çoğalıyor. Aşkım bana lanet, bana lanet. Abdülkadir miydi ismi?
Aynen.
Lisede misin Abdülkadir?
Lise son.
Hangisinde?
Cumhuriyet.
Cumhuriyet Meslek. Bölüm?
Efendim?
Bölüm ne?
Adalet.
Aa, iyiymiş. Sizin orada büro yönetimi de var mıydı?
Var.
Bizim müdür beyin eşi orada herhalde de, soyadı Durak. Bayan bir hocamız var da. Adını şu an hatırlamıyorum ya. Bir elli olalım. Evet, haydi bakalım. Sen öne geç de ben çekim yapıyorum ya, arkadan alayım. Heh. Hayatı dolu dolu şey. Hmm. Evet, polis abimiz el salladı grubumuza. Video kaydımı ikişer dakikalık aralıklarla almayı düşünüyorum. Bakalım.
Evet, bugün Kırıkkale AFAD binasına kadar süreceğiz. AFAD binasından geri dönüş yapacağız. Hava güzel, esiyor. Çok yakıcı bir hava değil. Toprak mahalleden geçiyoruz buraları. Bilenler bilir. Çok eski bir mahalle, bilmeyen yok. Eski bir şarap falan, şarap fabrikası falan varmış burada. <clears throat> Siz beni geçin isterseniz, ben kayıt alıyorum. Biraz arkadan çekeyim.
Soldayım hocam.
Tamam. Kaç. Abi ne yaptın?
Sağ ol Ömer.
İyi çok şükür. Sıkıntı yok.
Yine gelmişsin işte.
Geldik abi ya.
Elektrikle.
He? Aynen.
Motorla gelmişsin.
Bu sefer hanım bıraktık. Kendimiz geldik. Sen ne yaptın? Vites şeyini çözdün mü?
Yaptırdım.
Neymiş sorun?
Ayarladı bilmiyorum da.
Ee,
Fren tutmuyordu geçen gün, balata bitmiş. Burada da değiştirdim.
aa, evet. Sen bu hidrolik mi mekanik mi?
Ayağı bakımda Yok abi.
Mekanik mi? Ha. Nasıl pahalı bir şeyin balata?
dört yüz lira bir tane.
Hadi. Vallahi iyi fiyatmış ha.
Bir de bu tarafta bitti ya.
Aynen.
Onun sadece arkaya gelecek. Öyle değil.
Küçücük bir şey ya. Biraz hızlanalım mı? Hadi ekipten kopmayalım. Sürüden kapanı kurt kapar. Sürüden ayrılanı kurt kapar.
Biliyor musunuz arkadaşlar? Merhaba.
Selamünaleyküm.
Olanlar burada.
Ahmet diye bana bir mesaj attı mı arkadaşlar?
Yok, Ahmet yok burada.
Ben biraz geç geleceğim, yirmi geçe geleceğim dedi ya.
Bekleyelim.
Bekleyelim mi?
Buraya mı gelecekmiş tam?
Biraz bekleyelim, gelmezse devam edeceğiz.
Tamam, ben bir arayayım şimdi.
Çok beklem bekletemem.
Evet.
Bekleyemeyiz.